Tırıkki Tolap yere oynadım onu Asla elimden koymadım onu Asmanı oklap kapı oynadım Bıldanım onu tepip oynadım Oynadım onu katıca urup Yedi divanın girip. Çıkmadı pökkü. İzine baka. Ya uranıma etti mi öykü? Matallar. Yere dökün döküp gül. Telim Sirub Ekip Gul Guran Dong Timadlap Otapsuwa Yakub Gul Mingdan Keti Goda Goda Simang Dad Hoda Sangayal Bakal Tomutan Yatag Namekaun bir yeriniz mi? Potatron. Kupsa di onun öğren ya sokap. Diğerler onun adına kitap. Beller on bir de bilim hem eder. Det är Adana. mektep säga än miau, miau. Mäktigt! Mjau, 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 mjau. Börja med att göra Pançık pançık çay kuracak. Bolçuk. Pançıktan alçuk. Apak mapak yağlı yüpek. Mınan geçti sen çık. Pıştıl pıştıl pışbağa. Pıştı lap çıkan İyi mülüde bayram Murat. Onla gider oynama. Külçe. Tadap yaptı, nani koptu. Külçe cüvi. küllen taptı. Sağ olun çocuklarım. Zaman kalın.